Merhaba, biz bugün Derin'le birlikte bahçede piknik yapacağız. Meyvelerimiz var. Ve kurabiyemiz var. Örtümüzü de sepete koyalım. Ve kolumuza takıp sepetimizi bahçeye gidelim. Bugün hava çok güzel değil mi Derin? Şöyle otur. Birisi pikniğe başladı bile. Ne aldın sen? Erik mi bunlar? Ha? Yeşil erik. Başka hangi meyveler varmış? Kayısı. Sana kayısının kurusundan hoşaf yapıyordum. Şimdi mevsimi geldi, tazesini yiyebileceksin. Al anneciğim, al bebeğim.
Ne?
Başka ne varmış? Bakalım. Malta eriği ve kurabiyeler. En sevdiğim mevsimdeyiz. Yaz meyveleri çıkıyor. Bir sürü güzel meyveler var. Şimdi Derin Hanım, kayısıyı yiyeceğiz. Al bakalım. <laughs> Oh, kendisi yaptı bile. Hı? Ye anneciğim. Ye, aferin. Al. Hmm. Güzel mi? <laughs> Beğendi. Hı? Wow. Hmm. Ben mi yedireyim sana? İstiyorsan kendin yiyebilirsin. Evet. <laughs> Hepsini yiyor. <laughs> Al anneciğim.
Erik yemek ister misin? Kayısı çok tatlı. Hı. <laughs> Bitir ağzındakini. Hı? Evet, ikiye ayrılmışı var. Ama bir dakika, çekirdeğini alayım onun. Bak burada çekirdeği var, gördün mü anneciğim? Bunu yiyemeyiz. Biz kayısının çekirdeklerini kurutup kırardık, içindekini yerdik. Çok güzel oluyor. Siz de yapıyor muydunuz? Hı? Ayıralım, gene kurutacağım ve kıracağım. Benim de canım çekti. Derin, Derin. Erik yemek ister misin? Hmm. Isır ısır ısır ısır. Kayısıyı daha çok sevdi galiba. Biraz ekşi çünkü. <laughs> Aa, bak burada malta eriği var. Ben kabuklarını yiyemiyorum. Kalın geliyor bana. O yüzden böyle soyuyorum. Derin de muhtemelen yutamayacağı için soymak iyi olacak. Isır bakalım. Dur, çekirdeği var anneciğim. Alalım çekirdeğini. Hop. İşte yakaladım. <laughs> Bu kayısı değil. Kayısıya benziyor rengi. <laughs> Kayısıyı çok sevmiş. Bekleyelim bakalım. Bitirsin kayısı. Bunun da tadına baksın. Derin, bak. Bitti mi? Isır bakalım. <laughs> Üstümüz birazcık battı. Yeni bir deterjan almıştım. Onu deneyeceğim. Bakalım lekeleri çıkartacak mı? Derin, kurabiyemiz var. Yemek ister misin? Kurabiye. Hı? <laughs> Aa, meyve varken benim yaptığım kurabiyeye bakmıyor galiba. Yaşasın. Annesinin kurabiyesini de çok seviyor. <laughs> Ara öğünümüzü bahçemizde yaptık. Siz hangi yaz meyvesini seviyorsunuz? Görüşürüz. Hayır, bunu yeme. Yeme. Al bakalım. Al. <laughs> Güzel mi? Hı? Güzel mi? Hı hı. Çekirdek onlar. Onlar yenmez. Hı hı. Merhaba. Biz bugün Derin'le birlikte arka bahçemizde küçük bir hobi alanı yapacağız. Bu fideleri pazardan almıştım. Fesleğen, nane, domates, biber ve patlıcan fidelerim var. <laughs> Hepsini çıkartalım. Sonra buraya dikeceğiz. Efendim? Aha, sen orayı mı eşiyorsun? Yap kızım, yap tabii. <laughs> Sen orayı yaparken ben de burayı yapayım, olur mu? Tamam, olur. Burayı daha önceden kazmıştık, havalandırdık, suladık. Bugün dikime hazır. İlk çukurumuz hazır. Derin, biber mi ekelim, domates mi? Seç, hangisi? Kararsız kalmış. <laughs> O zaman biber ekelim. Köklerine çok zarar vermek istemiyorum.
Şimdi bu biberi ekeceğiz. Olur mu? Açalım. <laughs> Derin bahçede olmayı çok seviyor. Evet. Kaz anneciğim, kaz kaz kaz. Üç tane biber fidesi var. Yeşil de aldım, kırmızı da aldım. Hangisi hangisi ama bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak. <laughs> Derin. Ah, evet, bu da biber fidesi. Bunu da açalım ve dikelim. Sen yaprak mı buldun? Hı hı. Al bakalım. Köklerine bakın. Bayağı yayılmış. Evet, küreğim bende. <laughs> Domates fidelerim biraz uzun, o yüzden çubuk takmak gerekecek daha sonra. Ve küçük bahçemizi sulayabiliriz. Bak.
Buna da verelim. Hı hı. Domatesi de sulayalım. Ne zaman meyve verecekler, sebzelerini ne zaman yiyeceğiz? Çok merak ediyorum. Görüşürüz. <laughs> Hoppa.